Aşkız ve param parçaydı yaşam. Bir inancın güzelliğinde buldum seni. Bir kavga'nın güzelliğinde sevdim. Bitmedi daha o kavga sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca dayak. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, Taşlarında güler toprak ve ilkbahar. Sen misin? Seni sevdiğim o kavga, Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? İlincancın, Bir yana inancın yüceliğinde buldum seni, Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar köpe dallarımı, Bin kez kırdılar, Yine çiçekteyiz işte, Yine meyve değil, Bin kez korkuya boğdular zamanı Bin kez ölümlediler Yine doğumdayız işte Yine sevinçteyiz Bitmedi daha Sürüyor o kavga Ve sürecek Yeryüzü aşkın yüzü yüzü Olunca yedik Geçtiğimiz o nehirlerden beri Suyun ayakları olmuştur ayaklarımız Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura tutamışsa sabahlarda çoğalırdı. Törenlerle dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik. Hep bir aynı telden. Aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik borluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı geçtiğimiz. Ne gün batışı, ne gün batışı ölümlerin düncüne ne atıcı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde beler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana, yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi daha. Sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü. Aşkın yüzü olunca yedek. saraylar, sağ taraftar çöker. Tan susar bir gün zulüm bitir. Melekçeler açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına giderler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine. Duygular yeniden yağacak kıvamda. Ve yürek, ülkelerin en ulaşılmak durumunda her şey bitti diyenler, Korkunun sofrasında yılgınlık diyenler, Ne kırlarda direnen çiçekler, Ne kentlerde devleşen ülkeler, Henüz elveda demediler, Bitmedi, bitmedi o kavga daha sürecek, Yeryüzü açsın yüzü oluncaya dek, Bitmedi, bitmedi kavgamız, Bitmedi kavgamız daha sürecek, Yeryüzü aslı düz oluncaya dek